Kağıt alayım. Şöyle hafif kuruluğunu alalım. Bana üç dilim lazım. Herhalde hepsini kullanmam. Türkiye'de şimdi böyle ince dilimleyince lokum diyorlar. Aklınızda olsun. Dana lokum ne diye. Bonfilenin ince dilimlenmişine şu şekilde yaklaşık bir parmak dilimlenmişine dana lokum deniyor. Etlerimizi hafif ılık koyacağız. Onun için de şimdiden pişirin ki hafif ılıklansın. Ayçiçek yağı kullanıyoruz et pişirirken. Bir de badem kavuracağım. Onu da açayım. İçinde badem kullanacağım. Şöyle tavanın altını açtık. Bademleri direkt atabiliriz. Salatanın içinde ben kıtırlığı seviyorum. Sadece terletiyoruz, ıslatıyoruz. Hafif bir rengini değiştiriyoruz. Bu sırada diğer tavamın ısınmasını bekliyorum. Tuzu ekleyelim. Etim çok kalın değil. Eğer etim daha kalın olsaydı daha cömert olacaktım. Çünkü eti tuzlayabildiğiniz tek yer dışarısı, dış yüzeyi. Eğer çok büyük bir et olsaydı içini tuzlayamadığınızdan ötürü dışına daha bol tuz koymanız gerekecekti. Bu bademler çok çabuk yanar. Özellikle de böyle file bademse, ince kesilmişse, ceviz için de aynı. Tüm file kuru yemişleri hızlı hızlı kavuruyoruz. Terletmemiz yeterli. Terletirken ne yapıyoruz? Esasında içindeki o aromayı, ıslaklığı, yağını dışarı çıkartıyoruz. Bademlerin içine de bir parça tuz atıyorum. Terletsek de tavanın içine ne koyarsak koyalım bir parça tuzu mutlaka ihmal etmeyelim. Altını kapatıyorum, tavanın kendi sıcaklığıyla pişsin. Burada dumanları gördüm. Hep dışarıya doğru bırakıyoruz, yağ üzerimize sıçramasın. Bir alışkanlık olsun. Yani şu an yanlış bir şey yapıyorum. Kendime doğru mesela bırakıyorum ve yağ üzerimize sıçrayacak ve kenara çekmek zorunda kalacağız. Bunu yapmıyoruz. Hep dışarıya doğru bırakıyoruz. Güzelce karamelize edelim yeter. Hiç dokunmuyorum. Sadece yağı böyle altından gezdiriyorum. Her tarafı eşit pişsin diye. İstediğimiz şu görüntü. Bir kere daha çeviriyorum. Eğer daha fazla tereyağıyla falan uğraşırsanız etleriniz çok pişmiş olacak, kupkuru olacak. Sulu sulu kalsın. İçi de pişmiş olduğundan emin olabilirsiniz. Bu sıcaklıkta bu kadar kalınlıktaki et bu kadar pişirdiğimizde pişmiş olacak. Altını kapatıp alıyorum.
Şöyle yer değiştirelim. Bademler de kenarda kalsın. Gelin sosumuzu yapalım. Demiştim balzamikli bir sos yapacağız. Yağ hemen alalım. Zeytinyağımızı. Salatada hep söylüyoruz, beş tane lezzeti içine mutlaka koyuyoruz. Tatlı, tuzlu, acı, ekşi, umami. Tuz ve karabiberi kafadan koyun. Yağ ekledikten sonra koymayın. Dünyanın sonu değil ama tam olarak çözülmeyecek ve ağzınıza tık tık tuz tadı gelecek. otuz taneleri gelecek. Eğer yağ koymadan içinde çözdürürseniz çok daha iyi olur. Acılı ve tuzluluğu içine attım. Balzamik sirke koyuyorum. İçinde hem tatlılık var hem ekşilik var. Şöyle bir parça koyalım. Çok az limon ekleyeceğim. Bu tamamen opsiyonel. Eğer biraz daha ekşi istiyorsanız, ki ben yani Türk halkı olarak o limonun da tadını, ekşiliğini hafif görmek isteriz. Birkaç damla şöyle limon koyacağım. Umami'yi verecek olan hardal. Salata soslarınıza mutlaka mutlaka şöyle bir hardal alın. Acılı seviyorsanız karabiberi azaltıp acı hardal da koyabilirsiniz. Beşini de koyduktan sonra, beş lezzet de koyduktan sonra karıştıralım. Hemen yağ eklemiyorum bu aşamada. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. O tuzu, karabiberi. Başta acele etmeyin, daha sonra acele edebilirsiniz. Ama başta işi sağlam tutmak lazım. Kırılmasın, çözülmesin diye. Şimdi yağımı çok azar azar ekliyorum. Duralım. Giderek katılaşacak. Sizi şaşırtmasın. Eğer doğru yapıyorsanız içine sıvı ekliyorsunuz, bir yağ ekliyorsunuz ama giderek katılaşacak. Açmak çok kolay. Bir iki damla suyla açabilirsiniz ama koyultmak, koyulaştırmak çok zor. Şöyle bir iki damla daha koyalım. Bundan sonra hafifçe hızlanabilirsiniz çünkü dibini sağlam tuttunuz. E, e, mutlaka şu fişeklerden de edinin. Hem fiyatı çok uygun. Bütün mutfak malzemesi satan yerlerde bulabilirsiniz. Servis zamanında da yemek pişirirken de gerçekten büyük rahatlık. Giderek koyulaşıyor. Tam istediğim kıvama geldi. Birazcık daha yağ ekleyeceğim. Eğer daha parlak bir sos istiyorsanız birkaç damla, çok değil. Sadece parlaklığını arttırmak için genelde restoranlarda yapılıyor. Şu şekilde birkaç damla sadece ayçiçek yağı ekliyorum. Eğer arzu etmiyorsanız, parlak olsun demiyorsanız eklemek zorunda değilsiniz. Gayet güzel gözüküyor. Şunu da kenara alayım. Şöyle koyacağım. Rokalar var. Bunları bölebilirsiniz. Ya da olduğu gibi de bırakabilirsiniz. Ben sadece şöyle elimle ikiye bölüyorum. İnce kıyım isterseniz bıçakla da üstünden gidebilirsiniz. Sap kısımlarını atıyorum.
Böyle arada hoşunuza gitmeyen yapraklar çıkarsa onları da atabilirsiniz. Şuradan bir parça daha alayım. Şimdi sosun içine tuz koyduk. Bunun içerisine de mutlaka tuz ve karabiberi ekliyoruz. Az bir parça. İkisini koyalım. Bademlerin bir kısmını şöyle tekrar bir çevireyim. Hafifçe terlemiş bademlerin bir kısmını içine koyuyorum. Bir kısmını üstüne koyacağım. Süslemek için. Domateslerin naçizane ikiye kesmenizi tavsiye ederim. Çok daha güzel duracak. Hatta biraz büyüklerse dörde de bölebilirsiniz. Çeyrek de yapabilirsiniz. Büyüklüğüne göre salatayı süslemek için. Gelelim sosumuza. Sosumuzu koyacağız ama sosu koymadan, eklemeden önce mutlaka son bir kez daha karıştırın. Yağ ister istemez yukarı çıkacak. Şöyle kenara alayım. Salatanın çorba gibi olmasını istemiyoruz. Yani sosun en aşağıda kalmasını istemiyoruz. Ama bütün yaprakların içine koyduğumuz her şeyin de ıslanması lazım. Üzerine yapışması lazım. Şunu kenara aldım. Dibinde, mayonez tenceresinin dibinde en güzel şeyler orada kalır. Küçük parçacıklar. Sabırla onları da koymak lazım. Kenara aldım. Şu etleri yerleştireyim. Üzerine şu domatesleri kenarlara koyarız demiştik. Onları koyalım. Esas başrol oyuncusu mozzarella'mız var. Onu da temiz bir bıçakla keselim. Şöyle yarısını koyayım. Biraz bademim kalmıştı. Üstüne şöyle atıyorum. Kurtaralım şunu. En sonunda da sosumdan bir parça üstünde gezdirelim. Çok güzel gözüküyor. Bonfile salatası. Hepinize afiyet olsun.